Herkese merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz dostlar. Emekli maaşlarıyla alakalı son zamanlarda yeni yeni gelişmeler olmaya devam ediyor. Meclisin açılmasıyla beraber Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da yaşam koşullarına uygun bir emekli maaşı gündemimizde diyerekten açıklamalar gerçekleştirdi. Özellikle kabineler toplandı. Tek teklif en düşük emekli aylığının asgari ücretle aynı olması. En düşük emekli aylığının asgari ücretle aynı olması. Bundan sonraki dönemlerde en düşük emekli aylığı o yıl içerisinde asgari ücret ne kadar ise en düşük emekli aylığı da o şekilde olmasının planlandığı dile getiriliyor. İnşallah dedikleri gibi olur ve en düşük emekli aylığı şu anda 16.000 küsürler olan en düşük emekli aylığı dönemin asgari ücreti neyse aynı şekilde olur ve emekli vatandaşlarımız geçim sıkıntısından biraz daha olsun nefes alırlar diye ummaktayız. Sizce en düşük emekli